Yakup abi.
Hoş bulduk abi.
Çek kardeşim burayı çek ha.
Hayırlı sabahlar.
Kolay gelsin.
Çek burayı. Hadi abi hadi abi. Hala.
Yakup abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
İyi domateler var Yakup abi.
Tamam abi. Turşuluklar hazır.
Aksesuarlar buyur ablacığım.
Ha.
Maşallah.
Turşunun ana bayisi burası bak Yakup abi.
Sefta senden bereket Allah'tan ablacığım.
Ne kadar daha devam eder abi turşuluklar?
Sefta senden bereket Allah'tan.
Ha.
Hangisine?
Aa.
yüz lira da bundan yapalım, yetmiş liradan sana. Tabak sefta.
Havuç istiyor musun havuç?
Kap ya.
Havuç da on beş lira yenge. Haydi on beş lira sana havuç.
Yakup Bey bu tezgahta bereket var abi.
Turşunun içine at at.
Maşallah abi.
At on beş lira sana haydi.
Bereketli olsun, hayırlı cumalar.
Allah razı olsun Yakup abi.
Yakup abi oraya sana şu domatesi oraya bir yıkabilirim sen.
<laughs> Ha, çekmeyle olmaz diyorsun yani.
Oraya bir şuraya bir.
<laughs> Kaçacağız kaçacağız.
Hadi sen herhalde çalışma herhalde biraz dinlenek şurada.
Yo.
Gel, gel kardeşim ben sana bir açık yapayım ben.
Tamam, hemen çalışalım.
Akşam
Ne kadar yemeği vereceksin?
Ama ne kadar akşam verdiğiniz yer.
Anlaşalım. <laughs> Tamam.
Ne istersen vereceğiz Yakup abi sana.
Ha. Bu balıkları kraldır diyor ha.
Kaç para istersen vereceğiz. Ver abi.
Akşam verdiğiniz yer sen, o, o önemli bak.
Aynen. Kolay gelsin.
Allah razı olsun Yakup abi. Ver abi.
Lahanalar nerenin?
Lahanalar o yana ala o yana Yakup abi. Kardeşim lahanalar A kalite.
Maşallah. Baby maybe diyorum.
Yes come baby. Seni seviyoruz anlamında Yakup abi.
Öyle mi?
Tabii.
Maşallah. He.
Sen sevilen adamsın biliyorum işte.
Allah razı olsun.
Baharlar güzel bak, o da alakovanı.
Maşallah.
Yani gördüğün malzemelerin hepsi alakovanın bak.
Konya'nın kendi yerli ürünleri.
O yana abi havuçlu kaşarlı.
Ha, hava karşılanın zaten sormaya gerek yok.
Tere var, loka var. Evet. On numara Yakup abi.
Parlıyor maşallah.
Sende ne var yok kardeşim?
İyi Allah'a şükür. Yoğun bir şekilde çalışmaya devam.
Kardeş sağ ol abi, kolay gelsin.
Erken geldik bugün. Pazarı telaşı çekeyim diye. Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, çek şöyle bir manzara çek.
Bereketli olsun. <laughs> Aynen.
Çek balık Yılmaz'ı çek.
Görüşürüz. Hayırlı işler abi.
Vallahi çok salçalık biber var pazarda.
Şöyle.
Aşırı salçalık biber var.
İnşallah. Kolay gelsin abi. İş işte beraber gideceğim. Ee, daha kahvaltı yapmadım. Şöyle pazar telaşını çekeyim dedim. Sen de hazırlık yapıyorsun. Tezgah kurmaya kolay gelsin. Maşallah. Hayırlı işler dayıcım.
Sağ olasın yeğenim, sağ ol.
Erken gelince <laughs> telaşı. Aman aman dikkat. <laughs> Hayırlı işler de.
Mallar Avrupa Avrupa.
Maşallah.
Kalite geldi abi, Bozkır'a kalite geldi.
Bereketli olsun.
Kaymakam da kalite var.
Abi, hayırlı işler.
Kaymakam abi malları kontrol ediyor
Pazar,
Kimin?
zaten.
pazar, pazarcı kaymakamın malları kalite değil.
Kaymakam abi.
Ha, kaymakamsın yani.
Bunun kaymakam değil bunun lakabına.
Hangi köyün kaymakamı?
Yani kaymakamın
Kaymakam.
Kayapınar'ın kaymakamı maşallah.
dolma, biber hepsini çek kalite.
Bizim Bozkır kaymakamıyla tanıştınız mı?
O
Yakup malları kontrol
Kaymakamımızla.
benim, o benim meslek arkadaş.
ediyor. Kaliteli benim malım.
<laughs> <laughs>
Ben meslektaşım diyor.
Dolmayı, üzümü çek.
Maşallah.
Kalite.
Üzüm kenarda zaten parlıyor güneşin ilk ışıklarıyla.
Dolma parlıyor.
Güneşi
Bağcan
<laughs>
görünüyor.
parlıyor.
Aynen.
Bağcan parlıyor.
<laughs> Aynen.
Turşular parlıyor.
Bereketli olsun abi.
Dolma kalite.
Şöyle,
Dolma üzümü.
şöyle bakarsak. Pazarda telaşeler, kurulum telaşeleri devam ediyor.
Mandalin bile çıktı baksana ya. Kış geldiğini belli, belli, belli oldu yani.
O aynen abi, havalar soğumaya başladı.
Aynen. Eylül girdi mi gelir yani.
İlk ilk gelen değil mi? Doğru.
İlk geldi ilk ilk.
Ee, sezonun yeni ürünü.
Aynen.
Artık sonbahardan kışa doğru. Bereketli olsun abi.
Sağ ol, hayırlı günler.
Yaz elmaları senin mi yoksa?
Yok yapma, ben bu hafta fasulye yap.
<laughs> Kolay gelsin dayı.
Bu hafta Karacahisar'ın şeker fasulyesi bak maşallah çok kaliteli.
Karacahisar'dan getirdim diyorsun ya. Maşallah.
Gerçekten şeker fasulyenin güzeli yani kralı.
O boğaz bizim boğaz zaten.
E, biliyorum canım biliyorum.
<laughs> Dereli olunca.
<laughs> Doğru.
Bereketli olsun. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Maşallah. Hayırlı işler teyze. Hoş bulduk teyze. Nasılsınız teyze? İyisiniz. Bereketli olsun. Maşallah tezgah güzel. İşlerinizde bol kazançlar. <laughs> Kolay gelsin teyzeler. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar teyzem. <laughs> Bereketli olsun. Kolay gelsin teyzeler.
Sabahla çekme çekme bizi.
Ha, ben de sizin telaşeyi çekmeye geldim. Kolay gelsin. Çadır mı kurarsınız?
Kızlar falan bana bakar bağırırlar.
<laughs> Kızarlar mı? Kızmasınlar ya, hatıra hatıra. <laughs> Kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Hoş bulduk abi. Acurlar maşallah. Oo. Zopa gibi ya. Maşallah. Şöyle. Mustafa abi daha gelmemiş. Tezgah var ama. Hemen geliyor. <laughs> Dollar mı? Aa, sıkıntı büyük bazı yerlerde. Kolay gelsin. Ama vurdu. beş beş tane mahallede vurdu. Bozkırlar dahil. Mehmet abi. İyi Allah aşkına abi, kolay gelsin. Kurulum telaşına devam diyor.
Aynen abi aynen.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Maşallah. Kolay gelsin. Yenge kolay gelsin. Senin mi burası yoksa? Ha. Tamam, o tarafa geliyorum. <laughs> Kolay gelsin teyze. <laughs> Bay Bağ'ınmış burada. Tamam teyze. Kolay gelsin yakışıklım, ne yapıyorsun?
Arkadaşımıza yardım ediyor.
Kolay gelsin. Maşallah maşallah. Köylü tezgahlarımız. Hayırlı işler.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Bu iş sanat diyorsun değil mi abi? Düzgün nizam içine yerleştiriyorum.
Evet abi. Hayırlı günler. Bu Baybağa'nın doğal havucu yerli.
Gördüğünüz gibi.
Halkımız için yetiştiriyoruz, getiriyoruz.
Havuç güzel. Ondan ayrı da sunum da güzel diyorsun yani. Sunumu da düzenli nizamlı yaparım diyorsun yani.
Evet abi. Bunu var ya suladığımız su erikli sudan sağlam.
Maşallah abi. İşte maşallah.
Buyur abi bir tane sabah sabah.
Aa.
Buyur.
Allah razı olsun. Hayırlısı.
Abi bu fasulyelerimiz barbunya.
Bunların da aynı köyün değil mi?
Baybağ'ın patatesi.
Baybağa'nın. Baybağa'nın meşhurdur zaten can patatesi. Bereketli olsun abi. Tamam. Kardeşim.
Merhabalar.
Hayırlı cumalar, ne var ne yok?
Hayırlı cumalar, iyi kardeşim. Seni takip edip duruyoruz işte.
İşte geldik.
Sayende pazarlarımızı.
<laughs> Ha, faydamız oluyorsa ne mutlu değil mi?
Yani yani Bozkır'ın güzelliklerini, sorunların hepsini görüyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere. Allah razı olsun. <laughs> Görüşürüz. Mustafa abi kolay gelsin. Geçmiş olsun abi, bakayım tekrardan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Attığımı gördün mü?
Görmedim.
WhatsApp'tan attım.
Nereye?
Sana şey.
Bana attın mı?
Aha. Videolu haber şeyini attım sabahleyin. Biraz aha bir bak hele.
Ha sabah mı attın bak?
Hayırlı işler dayıcım. Bereketli olsun. <laughs> Hayırlı işler teyzem. Kolay gelsin. Kurulum telaşı başladı diyorsun yani. Bereketli olsun. Geliyorum abi. Evet arkadaşlar. Bugün her tarafta bir kurulum telaşı. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun. İyi cumalar. Hoş bulduk. Aha.
Eh, bizim Yakup dayı verdi.
Ah, aynen dedim. Vallahi...
Dayı verdi.
Yine geldim ben dayı. <laughs> Bereketli olsun. Naneler maneler taze taze. <laughs> Bereketli olsun. Halisler teyzem.
Yine dünya duyacak mı?
Aynen. Atalım duysunlar. <laughs> Hatıra, hatıra teyze. Hepimiz bir gün gideceğiz. Geriye hatıralar kalacak. Halisler dayı bereketli olsun. <laughs> Nerenin? Yazdan mı? Bereketli olsun.
Biber satıyor.
Hele abi seninle tanışalım. Gülüyorsun, gel tanışalım bakayım. Nerelisin abi?
Ben Alanyalıyım.
Alanyalı mısın? Hoş geldin abi. Ayağına sağlık. <laughs> Kolay gelsin dayı.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sarımsaklar nerenin?
Gederedi.
Gederedim. Bereketli olsun maşallah.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işler dayı.
Sağ ol abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Seninki de mi dere?
He?
Dere, Gederetin mi?
Gederedin gederedin abi.
Maşallah maşallah.
Kaşıklar da gederedin bak.
Hayırlı işler. Sizin ha öyle mi?
Tabii ya bak.
Sen kendin mi yapıyorsun dayı?
Kendim yapıyorum bunları ya.
Kaşıkçı gederek dedi.
Ee, kaşıkçı gederetti.
Maşallah. Ne derler?
Hoca hep bilen işi.
Lakap ne derler sana?
He?
Lakap ne derler?
Mustafa Çelik.
Mustafa Çelik. Köye gelsek çekimi yaptırın mı?
He?
Bizim yanımızda bir tane yapan mı?
Yaparız ya.
Tamam. Muhtarla beraber geldiğimizde seni bulalım inşallah. Bir, bir fırsatımız olursa.
Tamam yaparız ya.
Kesene bereket.
Aklımızda olsun. <laughs> Muhtarım hayırlı işler.
Hoş geldin.
Buraya sen kendine mahalle yapmışsın.
Öyle öyle bizim.
<laughs> Dereiçi mahallesi hudut.
Burası bizim, burası bizim komple
<laughs>
Bu hat gayrı gederedin.
dere içine.
Ha, tamam.
Dere içine burası.
Bölge sizin yani. Kolay gelsin abi. Cuma günü buradayız.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Muhtarıyla, vatandaşıyla. Görüşürüz muhtarım, hayırlı işler. Hayırlı işler teyzeler.
Selam hayırlı işler.
Hayırlı işler. Hayırlı cumalar abi, nasılsın?
Sana da hayırlı cumalar.
Ha buraya mı geçeceksin?
Ben buradayım ben.
<laughs> Tamam. Bereketli olsun.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Şükür vallahi dayı, seni sormalı.
Şükür vallahi doğadan yazdan getirdik.
Senin mi tezgah? Yazdamından maşallah. Bereketli olsun abi.
Organik.
En güzelinden diyorsun yani.
Evet yani her şey organik yani görüyorsun.
İşte öyle öyle.
Bembeyaz, taze.
Maşallah. Yeni hasılat.
Ay yeni yeni bak tabii. Her şey taze.
Bereketli olsun abi. Bereketli olsun.
İyisin.
Hayırlı. Şükür valla. Devam.
Teşekkürler, iyi günler.
<laughs> Görüşürüz. Lahanalarımız çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hayırlı işler dayı. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Bereketli olsun. Aa. Üzümler neren?
Gederedi.
Gederedin mi? Maşallah. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Şöyle. Hayırlı cumalar.
Sağ ol. Hayırlı cumalar.
Hayırlı işler abi. Burada senin galiba. Nerenin? Gederedin mi? O maşallah dediğimiz gibi. Buradan oraya kadar Gederet Mahallesi. Bereketli olsun. Dolu yok değil mi sizde?
Olmadı.
İyi şükür abi şükür. Bayağı bir zarar var.
Olmadı da kuraklık var.
O kuraklık abi bölgesel artık Türkiye'nin sorunu olmaya başladı.
Yağmur da olmadı.
İşte bu sene bakalım inşallah iyi olur. Kolay gelsin. Bereketli olsun emmi, kolay gelsin. Daha uykuyu alamamış gibisin. <laughs> Kolay gelsin. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kurulum telaşları devam ediyor. Pazarımızda. Kolay gelsin. Afiyet olsun teyzeler. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Ben dereliyim. Ha Yakup ben teyzem. Ha? Ha.
Emrederim, sağ olsun. E, Yakup abimdir, dedemi izlerim.
Tamam. Seni de izlesinler o zaman. Selam söyle. <laughs>
Hepsine çocuklarıma selam.
Hayırlı cumalar. Afiyet olsun. Allah razı olsun. O sofrayı çektiğimde yemiş kadar olurum ben. Size bereketli olsun. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar abi.
Hayırlı, hayırlı cumalar yap.
Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah maşallah. Nasıl abi?
Şükür, şükür. Allah bundan aşağı düşürmesin.
Amin amin inşallah abi. Bereketli olsun.
Bizlere yiyecek.
Turşuluklar ne kadar da devam eder?
Kışlık, kışlıkları getirdik.
Ne kadar devam eder? Turşuluklar?
Daha bir ay gider ya.
Bir ay mı?
Bir ay daha gider.
Bir ay daha var diyorum.
Bir ya o zamana da onlar biraz fiyatlanır herhalde.
Ha.
Yükselmeye başladı fiyatı çünkü.
Ha, artık sezon döndü.
Tabii tabii.
Okullar açılınca yükselmeye başladı.
Yükseliyor, yükseliyor.
Azalınca. Şöyle göstermek gerekirse. Pazar telaşımız. Şurayı da şöyle alalım madem. Yani. Alişler abi.
Karayahya karpuzlarımız.
Çekiyor mu Yakup abi?
Aynen teyzem. <laughs> Hayırlı işler. Bereketli olsun.
Hepsi var.
Bu senenin mi?
Bu sene dut kurusu, tarhana, en doğal, bulgur, her çeşidimiz var yani.
Maşallah. Dut kurusu en doğalından. Tarhana. Bereketli olsun. Nerenindi?
Farkın farkı, Yolören.
Fartın değil mi? Tamam.
Çeşit bol.
Bu siyah biber nasıl bir şey?
Acı biber acı.
Alalım. Rengi tamamen siyah.
Patlıcan biber.
Ha, patlıcan biber. Mor biber. Bereketli olsun teyzem.
Yakup Bey şunları çek şöyle bak.
Tamam geliyorum.
Çek Yakup çek.
Ah, kırmızıları da çekelim değil mi?
Yeni çekmesin de Ali'yi çeksin. Az daha koy bir kilo.
Ah, maşallah. Hayırlı cumalar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı işler sana da.
Sağ olasın mı?
Geldi mi?
Çilekler nerenin?
Aladağ'ın. Bu Bozkır'ın, bu Aladağ.
Aladağ mı? Altın çilek Bozkır'ın mı?
Hı hı.
Oo. Bunlar da Aladağ. Maşallah.
Bunlar da Aladağ.
Paketler yüz lira.
Nerede yetiştiriyorsun abi?
Bu buz.
Nerede?
Taşıcanlar.
Taşıcı maşallah. Bak.
Vallahi
Evet. Altın çileğimiz.
yüz lira bunlar. Gelsene.
Yeter yeter. Kesene bereket. <laughs> Görüşürüz abi. Hayırlı işler. Artık. Hayırlı işler.
Daha fazla yanaşma yanımıza.
Ne?
Zararlı çıkan fazla yanaşma.
Niye? Hayırdır? <laughs> Hayırlı işler. Hayırlı işler. Emmiye bakarım da o yoğun. Kazan. Hayırlı işler emmi. <laughs> Gerek misin? Emmi hayırlı cumalar. Maşallah. Keyfi iyi. <laughs> Patron koltuğu. <laughs> Bereketli olsun. Ne yapan teyze?
Pilav yiyeceğiz pilav.
Oo, patlıcan pilavı. <laughs>
Düğün pilavı bu düğün.
Aynen.
Abla, kekiğin yok mu? Kekik var da orada bak. Ha, kurusu. Kurusu var.
Hayırlı cumalar ne? Hayırlı cumalar.
Hadi memlekete selam.
<laughs> Aleykümselam. Bit, bitmemiş ya.
Az kaldı, az kaldı.
<laughs> Bereketli olsun. İşte. Sahibi yok. Sizi çekerim hocam. Hayırlı cumalar, nasılsınız?
Hayırlı Balcılar, balcılar.
<laughs> Merhaba. Bal mı satıyorsun? Merhaba. Merhaba abi. <laughs> Hayırlı cumalar. İyi Allah'a şükür abi, seni sormalı. Allah iyilik versin abi.
Ziraat'a ölçe tarafından.
Ah aynen. Pazar iyicene ikinci saatini kalınca dağılma noktasına gelmiş. Kimsecikler kalmamış.
Ha, işte gel bir cuma namazı. İhtiyacını gör. Yani ben pazarı ben görüyorum. Kendi ihtiyacını gör.
Hayırlı işler. Hocam hayırlı cumalar. <laughs> Hayırlı işler abi.
Kampanya.
<laughs> Sağ ol abi. Tavşan kanı maşallah.
Tavşan kanı kekik de var.
Oo. <laughs> Nasıl abi? Maşallah abi. Hayırlı işler.
Mısır abim.
Geliyorum abi. Maşallah abi. Nerenin? İzmir. Bereketli olsun abi. Dönüşte uğrayalım. Hayırlı işler. Kıt vakti gelince.
Hayırlı günler abi. <laughs> Hayırlı cumalar.
Sağ ol, hayırlı günler dilerim.
Sağ olun.
Cemal Akça'dan herkese selam söylesen.
Aleykümselam abi.
Cemal Akça sen.
Tamam. <laughs> Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Cemal abi öyle. Seni de çekelim ustam. Hayırlı işler. Bereketli olsun.